Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hamburg filtre sistemini tarif edeceğim veya anlatmaya çalışacağım. Çok kullanışlı, çok ekonomik ve çok da güzel temizlik yapan bir filtre sistemi. Mantık bu şekilde. Buradaki en büyük olay şu sünger. Bu süngeri bulmanız lazım. Hamburg filtrenin en büyük özelliği budur. Yani başka sünger kullanılır mı bilmiyorum ama hep Hamburg sistemi süngerlerde bunu kullanıyorlar. Mantık bu. Buradan artık pipo filtre de olabilir bu. Pipo filtreyle suyu dışarı vermeniz lazım. Su buradan dışarıya akacak ve akvaryumda bir sirkülasyon sağlayacak ki işte pislikler falan sürekli bu süngere doğru gelsin. Süngerden zaten filtreler artık bu içeriye doğru su sirkülasyonu olduğu için pislik sürekli süngerde birikiyor ve suyu temizliyor. Her kullanan çok memnun bu sistemden. Yeni yeni, yani ben yeni duymaya başladım diyeyim. Gerçi birçok kişi sanki yeni duymaya başlamış. Çünkü herkesin dediği daha önceden olsaydı üretimhaneme bunu kurardım diyorlar. Mantık çok basit. Yani bir satın alabilecek bir parça falan bir şey yok. Sadece süngeri bulacaksınız. Ve sonra şu sistemi oluşturacaksınız. Dediğim gibi burada kafa motoruyla bu iş sağlanıyor. Kafa motoruyla su dışarıya atılıyor. Ve suyun bir sirkülasyonu sağlanıyor. Buradan da dediğim gibi bu sünger sayesinde akvaryum filtre sistemi gerçekleşmiş oluyor. Maliyetsiz, yani maliyetsiz derken dediğim gibi şu süngere bir para vereceksiniz. Artık şunları falan elinizdeki malzemelerden kullanabilirsiniz. Dediğim gibi pipo filtre mantığıyla da pipo filtrenin tepesini buraya çıkartıp bu şekilde de çalıştırabilirsiniz. Ama olay bundan ibaret. Bunu da sizlere göstermiş olayım istedim. Çok zamandır, uzun süredir aklımdaydı da kullanan bir yerde çekim yapmam gerekiyordu size göstermem için. İbrahim abinin orada denk geldi. Bodrum'da kendi Japon ve melek üretiyor. Hamburg sistemi filtrede gördüğünüz gibi bu şekilde. Gene benim anlatmayı unuttuğum, kafanıza takılan başka bir konu varsa, soru varsa sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum kanalıma. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümünden eklediğim bütün videoları istediğiniz kategoriler halinde alt alta duraksamadan playlist şeklinde izleyebilirsiniz.
Videonun altındaki açıklama bölümünden kanalımın sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz. Facebook, Twitter, Instagram'dan da kanalımı takip edebilirsiniz. Özellikle Facebook'tan kendi eklediğim videoların dışında değişik güzel hayvanlarla ilgili videolar da paylaşıyorum. Facebook'tan da takip ederseniz güzel şeyler bulursunuz kanalımda. Sonraki videolara görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.